MagVibes'tasınız. Sizlerle beraber en çok merak edilen Sephora'nın hediye çantasını konuşacağız. İnsanlar biliyorsunuz bunun için saatlerce kuyrukta beklediler. Ve hani bu bayağı böyle portatif sandalyeli, yanında su stoklu, okeylerle beraber beklenen bir kampanya, yani bir açılıştı. Ve öyle bir PR çalışması yapıldı ki Sephora için. 29 Ekim'de caddede yürüyüşe gitmiştim Cumhuriyet Bayramı için. Orada bile her yerde işte Sephora 11 Kasım, Sephora 11 Kasım, böyle artık şey olmuştum, yeter tamam Sephora açılacak 11 Kasım'da, bir durun. <laughs> Neyse ondan sonra bir yandan şunu fark ettik. İlk giren 500 kişiye 10.000 lira değerinde bir çanta hediye edilecek. Ve insanlar bir anda böyle hemen paldır küldür oraya gittiler. Ve aslında düzenli bir sıra varmış. Yani ben videolardan takip ettim. Ya en çok şeye güldüm hani. İnsanlar bunun için böyle TikTok'ta falan şey videoları çekmeye başladılar. İşte giderken yanımda ne götürmeliyim Sephora sırasında. Çok komik ve çok güzel videolar vardı. Şu an sosyal medyada bir kişi, bir sosyal medya kullanıcısı bu Sephora çantayı almış. O ilk 500'den almış. Kendisini tebrik ediyoruz. Ve bu çantanın içinde ne olduğunu bizlere <laughs> atarak bizleri de merakımızı giderdi. Gerçi Sephora da bunu atmıştı çantanın içinde ne olduğuna dair. Şu an size bu Sephora çantanı atamıyorum çünkü telif alıyor anlamadığım şekilde. Shorts atmayı düşünmüştüm ama anlamadığım şekilde telif verdi. Ben şu an size izlediğim şekilde bunu anlatacağım. Şimdi bir siyah beyaz kanvas çanta. Bu kanvas çantanın içerisinden çıkanları söylüyorum. Parfüm var. Bu parfüm Euphoria'nın parfümü. Bildiğim üzere tüm çantalarda farklı parfümler var diye biliyorum. Diğerlerini sayıyorum size. Parfüm çıkarttı. Bu ne? Koton bir şey çıkarttı. Anlamıyorum şu an bunun ne olduğunu. Ya, o kadar ilgim alakam yok galiba. Duş jeliymiş. Bir tane böyle küçük duş jeli çıktı. Göz kremi çıktı. Küçük bir Sephora'nın far paleti çıktı. 3, 4, 5 renkli böyle nude renklerde. Bir tane besleyici bir şey çıktı sanırım. Bakacağım hemen ne bu? Sizin için girdiğim çaba bunu görebileyim diye. Böyle bakım yağı gibi bir şey çıktı. Anlamadım pek. Sonra iyi bir markanın kaş şeyi çıktı. Benefit'in, evet. Sabitleyicisiyle bir şey çıktı. Dudak gloss'u çıktı. Gloss. Bir de allık çıktı ve bir de iyi bir markanın maskarası çıktı. Fenty diyor. Ve bir tane de şeker. Bu çanta için saatlerce kuyrukta bekler miydiniz?
Öncelikle bu sorunun cevabını gerçekten yorumlarda istiyorum. Bekler miydiniz? Hani İstanbul'da olmayanlar, gidemeyenler, olsaydı gitseydik keşke, beklerdik, ne kaybedeceğiz diyenler varsa yorumlarda gerçekten merak ediyorum. Kaç kişiyiz <laughs> bu kanalda, burayı izleyen takipçilerimiz mesela. Düşünüyorum, ben gider miydim? Ben İstanbul'da yaşıyorum ama gitmezdim ki gitmedim de. Ama erkek arkadaşıma gitmediği için kızdım. Çünkü herkesin erkek arkadaşı gitmiş. Girenlerin çoğu erkek. Bir tane dediğim bir video var. Videonun başına sürekli erkekler giriyor başta. Birisi Twitter'da şey yazmış. Biz kaç haftadan beri halı sahaya futbolcu arıyoruz, erkek arıyoruz. Bir tane bulamadık. Hepiniz Sephora sırasında mısınız diye. Ben de erkek arkadaşıma şey söyledim. Kendin hani bütün arkadaşlarını, bu agalarını alıp neden bir okey masası kurmadın Sephora'da da bana şöyle bir hediye vermedin <laughs> diye. Düşünsene bu yüzden kavga ediyormuşum. Neyse, ilginç. Bu içeriği gördünüz şu an içinde ne olduğunu. Türkiye'deki bu açılışlar, kampanyalar çok ilginç hal alıyor. İşte birbirine ezenler, böyle talan ediyoruz çoğu şeyi. Ve ayrı bir konu konuşacağım. Bunu dün erkek arkadaşımla konuştuk. Mesela Sephora okey, bir güzellik mağazası, bir kozmetik markası. 500 tane kadına bunu verdiler. İçinde erkekler de sırada bekledi. Niçin mesela erkek gelenler için de bir stok yapılmadı? Atıyorum işte 350 tane kadın yap, 150 tane erkek yap. Veya erkek gelen olursa onunla işte takas ettireceğiz de misal. Çünkü ne bileyim erkek de var. Atıyorum Sephora erkek parfümü de satıyor. Erkekler için de bir çanta, bir güzel bir paket hazırlanabilirdi diye düşünüyorum. Hani duş jeli bir tek kadınlara mı özel bir şey? Ya da yüz kremi. Tamam, erkeklere far paleti verme. Tıraş losyonu ver. Veya işte erkek parfümü ver. Deodorantını ver. İşte takımını ver mesela. Böyle düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Sephora bir tek kadın ürünleri satan bir yer değil. Hatta dediğim gibi bakacağım neler olabilir erkeklerin muadili diye. İşte erkekler için cilt bakım şeyi olabilirdi gibi düşünüyorum. Hani bir tek bunu kadınlar üzerinde yapmamış olabilirlerdi. Çünkü dedim ki okey, kadınlar üzerinde daha çok satış yapılan bir yer. Ama bana garip geldi ya. Bu kadar bir de erkekler işte sevgililer için falan beklediler ya. Mesela evet, giriyorum Sephora'nın sitesine. Erkek yüz bakımı kategorisinde bakım seti var. Anti-aging kremler var. İşte nemlendirici, yorgunluk karşıtı bakım şeyleri falan var. Temizleyiciler, peelingler var. Yani bunu yapabiliyor. Yani bunu satıyorsanız dediğim gibi bu açılışlarında erkekler de düşünülebilirdi. Ve ya da şöyle bir şey sunulabilirdi. Kadın mı istiyorsunuz, kadın çantası mı, erkek çantası mı gibi konuşulabilirdi diye düşünüyorum.
Anlatacaklarım bu kadar. Olanları aktardım. MagVibes'le kalın.